Kapağını bükme. Bükme. Evet, bırak. Aç bakalım. Böyle esne. Evet. Biraz kapat Ayaz. Çok değil. Biraz kapat bak. Heh, tamam. Esnet. Diz kapağını bükme ama. Evet, esnet, esnet. Sadece sağ ayağına esne iki elinde. Sağ orası değil. Orası sol. Heh. Orası sol Ulaş. Şey. Ulaş diyorum hala ya.
Ayaz.
Ayaz. Ayaz iki, sağ taraf orası. Heh. Evet. Tut burayı. Bükme diz kapağını. Evet, bırak. Diğerini esne. Diğer tarafa Ayaz. Diğer taraf. Heh. Evet, tut. Rüzgar çok güzel yapıyor ya. Evet. İkisini birlikte tut. Evet. Şimdi al. Yukarıda. Tut. Haydi. Bak Rüzgar ne kadar esnek. Yunus Efe de öyle. Onur da öyle. Çınar da öyle. Ayaz'ın biraz daha vakti var. Diz kapağını bükme Ayaz. Evet, değiştir. Aferin. Kaçmasına izin verme bacağının. Tut iyice. Kaçmasın diye. Evet. Bırak bakalım. Birleştir bakayım bacağı. İyice kendine çek. Çek iyice. Ha, biraz şöyle oynat. Kelebek gibi böyle uç. Şimdi kendini bacağına doğru kapat. Kapat kapat kapat. Evet. Evet, kapat hadi. Rüzgar. Heh. Evet. Bırak bakalım. Şimdi tut ayak tabanından diğerini uzat. Ayak tabanıyla iyice kendine doğru çek. Çek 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 çek. Evet. Al diğerini çek.
Aga bunları biz de yapalım ya. <laughs>
Bunları sabah kalktığında yapsanız abi var ya çok.